Merhaba arkadaşlar, bir kırk üç izlenimler videosu seri halde devam ediyor. Ee, bu videoyu da izlenimlerin ikincisini yapıyoruz. Sırada Almanya var. Ee, biliyorsunuz bir kırk üçün en e, bariz özelliği e, <clears throat> her ulusa eklenen uçaklardı. <clears throat> Ki bu uçakların çok büyük bir kısmı, hepsi değil tabi ama jetlerden oluşuyor. Ee, Almanya'da da benim görebildiğim kadarıyla H O nokta iki yüz yirmi dokuz V üç isimli uçak. Bu uçak görünüşüyle de çok değişik bir uçak. Ee, bu videoyu ilk çektiğimde <laughs> e, bu do-, uçak için elimde bir, e, joystick, e, dosyası yoktu. Ancak, e, bir şanssızlık sonucu ilk hazırladığım video bozuldu. Ben de yeniden çekmek zorunda kaldım ama, e, uçak o kadar hoşuma gitti ki, e, kendimi tutamayıp ona acilen bir joystick dosyası hazırladım ve gördüğüm kadarıyla da şahane bir dosya oldu. İlk olarak, e, hani her uçağa bu kadar fazla vakit ayıracağımı sanmıyorum ama bu uçak hakikaten, e, hak ediyor bunu. Görüyorsunuz görsel olarak, e, andırıyor ve diğer uçaklara pek benzemiyor. Neredeyse kanatmış bir uçak. E, uçağın dikkat ederseniz kuyruk bölümünde hiçbir şey yok. Yani kuyruğu yok uçağın. <clears throat> Kuyruğu olmayınca ne pitch dediğimiz yüksekliği ayarlayan, e, kısım, kanatçıklar, ne de uçağın dönüşünü, e, sağlayan, e, yaw dediğimiz kontroller, e, mevcut. Ama tabii bu konuda bir uçak olamaz. Arkadaşlar bu uçağı tasarlarken, yani Alman, e, ya da İkinci Dünya Savaşı'ndaki uçak tasarımcılarını kastediyorum. İlginç bir tasarım. Uçağın aslında iki tane kanatçık kontrolü var, üç tane değil. Yani flapları ve bir uçakta flaplar, pitch ve yaw dediğimiz üç ana kontrol bulunur ama bu uçakta iki kontrol var. Çünkü flaplarla, e, e, pitch'i aynı yere, e, koymuşlar. Şimdi bakın uçağa biraz yaklaşık görünüyor mu? Tam istediğim gibi görünmüyor ama şu an aileron'un yerini görmüş oldunuz. Bu aynı zamanda pitch de, e, kontrolde burada. Şöyle yapmışlar. Şimdi uçağın pitch kontrolünü yaptığım zaman, yani, e, kalkışın inişini yapmaya kalktığım zaman, e, aileronlar aynı anda hareket ediyorlar. Ama, e, dönüş için, yani roll yaptığım zamansa önlere dönerek uçağın dönmesini, e, hareket ederek uçağın dönmesini sağlıyorlar. Yani aynı kontrol üzerinde iki ayrı, e, e, kontrolü, e, iki, e, aynı hareket yüzeyi üzerinde iki ayrı kontrolü sağlamışlar. Ancak onlar da kanatlara konmuş. Görüyorsunuz. E, kanatlardaki e, bulunan iki tane kapakçık kalkarak e, dönüşünü sağlıyor. Ama bu diğer uçakların yoğundan bana kalırsa biraz daha farklı bir e, kullanıma sahip. Yani uçarken fark ettim. Bir diğer güzellik, uçağı kokpiti de yap-, yapmışlar ve bence görüş mesafesi en fazla olan kokpitlerden birisi bu. Yani etrafınız ciddi anlamda açık. Şöyle de bir uçağın içinde arkanızı bile görebileceksiniz. Ona da bakarız şimdi. Görüyorsunuz tablosu. Bakalım arkayı ne kadar görüyoruz. Evet, arkayı bile tatmin edici seviyede görüyoruz diyebiliriz. Şimdi bozulan videodaki denememde kalkışta realistik kontrolde kalkamamıştım. Daha doğrusu kalkıp yere yapışmıştım. Zaten o yüzden de azıcık joystick, e, ayarlarını ayar, e, düzenlemekle uğraştım. Uğraşırken de, e, bayağı güzel bir ayarlama, e, yaptığımı sanıyorum. Bakalım, umarım şimdi tekrar düşmem. Tabii jet, e, pervaneli uçaklar gibi aniden hızlanamıyorlar ama hızlandıkları zaman da çok ciddi hızlara ulaşıyorlar. Uçak dikkat ettiyseniz öne yardı. Arka tekerleri azıcık havabilir. Evet. Uçağı neredeyse ben havalandırdım diyemeyeceğim. Kendi kendine <laughs> havalandı gibi. Doğrusu kendi istediği zaman havalandı diyelim biz ona. Bu arada bu uçağın, e, ateş gücü inanılmaz yüksek. E, otuz kalibrelik toplara sahip. Önde de görmüşsünüzdür topların yuvalarını. E, bu uçakla ilk karşılaştığımda Lancaster'da uçuyordum. Adam geldi arkama, ben kaçış manevrası yapmaya kalktığım sırada bir tane mermisi isabet etti. Yaralanmak falan gibi bir lüksüm olmadı. Doğrudan patladım. Evet. Uçağın içinden, ee, şey yapalım. Hedefe yaklaşalım. Görüyorsunuz. Harika bir kullanım var. Bu arada bu uçağın manevra kabiliyetiyle ilgili farklı görüşler var. Forumda arkadaşlarla sohbet etme imkanımız oldu. Onlar bu uçağın hiç iyi dönemediğini, hiç bir manevra dediler. Bense e, rastladığım savaşlarda, yani, e, birinde en azından izleyici modunda, o Lancaster'da patladıktan sonra izleyici modunda, e, uçağınla mücadele eden bir Spitfire'ın nasıl mücadele ettiğini izleme şansım oldu. Ki Spitfire, Premium Spitfire'da Amerikalılarda.
Ee, adam bu uçağı kullanan kişi, o arkadaş da benim takım arkadaşım oluyordu tabii. Hani arkadaşım değil ama aynı takımdaydık. Ee, resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı. Yani bu uçağın dönüşünü gözümle görmesem, şimdi diyeceksiniz bu nasıl oluyor? Büyük bir ihtimalle büyük bir ihtimalle o benim gördüğüm arkadaş joystickle oynuyordu. Diğer arkadaşların gördükleri ise mouse'la oynuyordu. Herhalde büyük bir ihtimalle o yüzden ciddi bir fark meydana geliyor olabilir. Bu arada uçağı şu anda görüyorsunuz. İnanılmaz derecede zorluyorum. Bunu kasten yapıyorum. Yani şu anki joystick dosyasıyla bu uçağı e, kullanmak gerçekten e, çok rahat olacak kanısındayım. Evet, gidelim şuradaki hedefleri bir vuralım. Ben görüş mesafesi sorunlu olmadığı sürece uçağın içinden oynamayı gerçekten seviyorum. Ve bu uçağa daha henüz doğru dürüst alışamadığımız için görüyorsunuz isabet sıkıntısı yaşıyorum. Kombatlarımız açık açık gidiyoruz. Onu da kapatalım. Evet. Merminin düşüş hızını bulmaya çalışıyorum. Ona da alışım. Çünkü bazen mermiler ateşlendiğinde düşerler bazı e, ki bu da otuzluk top olduğunu düşünürsek e, mermi düşüş hızından ciddi anlamda etkilenecek bir uçak. Bu arada kombatları da açalım. Tekrar kapattık. Evet. Bu tarafta flaplar görüyorsunuzdur. Bir sanal kokpitten bir e, deneme yapalım. Bu sanal kokpitte en yüksek e, görüş açımız. Bu arada e, ben avcı uçaklarında uçak hariç hiçbirinde e, yow'u devreye aldım. Çünkü uçağın sallanmasına neden oluyorlar. Bu uçağı e, inanılmaz derecede beğenmemin nedeni işte bu. Bu uçakta yaw kontrolü elimin altında şu anda joystick'te ve uçağın sallanmasına neden olmuyor. Neden olmama nedenini de söyleyeyim. Çok ilginç bir nedeni var. Normal uçaklarda e, yaw açıkta. E, yani siz e, kuyrukta e, oynama yaptığınız zaman Osiloskop gibi sallanıyor kuyruk. Fakat burada kanatlarıyla gömülü vaziyette kanatçıklar. Ee, böyle bir sallanma meydana gelmiyor. Gelmediği için de e, yovun size hiçbir zararı yok faydasından başka. Yani yov zaten tabii fayda. Şimdi bakın şunu aileronlarla yapmıyorum. Yovla yapıyorum. Ee, hani göstermek için yaptım ki ama e, ani dönüşlerde bu roll yerine çok daha faydalı. Bu arada patlattık herhalde değil mi? Evet öyle ya da yerden top. Bu arada üç yüz ya da üç yüz elli tane mermimiz vardı biliyorsunuz. Görüyorsunuz iki yüz elli mermimiz var ve biz gayet güzel, mutlu mutlu, e, yola devam ediyoruz. Evet, bu yolun kullanılabilir olması elinde şahane bir olay. Evet. Şimdi uçağın jet olarak hız durumlarını çok fazla inceleyememiş olduk ama eminim ki o konuda da çok sıkıntısı olan bir uçak olduğunu sanmıyorum ve bunun uçağın dalışlarda da başarılı olacağına eminim. Çünkü yapısı buna çok uygun ama tabii maksimum hangi hıza dayanacağını da bilmek lazım. Yalnız şu anda görebildiğim kadar düz uçuştayız ve öyle çok fazla hızlı hızlanamadık. Hızlanıyoruz ama hızlı hızlanamıyoruz. Videonun da süresini anormal hale getirmemek için daha fazla deneme yapmayalım. Bu arada ben bu uçakla ilk uçuş, e, iniş denememi yapacağım. Bu yüzden düşebilirim. Lütfen gülmeyin. Uçaklar, onlar da yavaşlamak da biraz zor oluyor. Bu sefer de fazla yavaşladık. Buradan biraz hızlanmakta fayda var. Gidip stall olmayalım.
Bu arada bu uçağın havada tutunma hızı muhteşem. Yani flaplar açık ve yüz otuz altı kilometreyle geçiyoruz. Yani biraz abarttım, farkındayım. Hızlanmaya da çalışıyorum. Bakalım hızlanabilecek miyiz? Şu anki, şu anda uçak yüz ellide anca kafayı kaldırmaya başladı. Ama yani düşmüyoruz. Gerçekten inanılmaz bir havada tutunma gücüne sahip bu uçak. Gerçi tabii iniş flaplarını açtık ama yani bu yok, olamaz böyle bir şeydir durum. Yani pervaneli uçaklar bile hızla havada duramıyorlar. Ops. Yalnız güzel. Ops. Evet. Neymiş demek ki? Ee, uçağa zıplama katsayısını hesaba katmak gerekiyormuş. Evet. Maalesef inişimiz hüsran oldu ama bu uçak benden tek kelimeyle tam not aldı. Almanlar kanımca şahane bir uçağa kavuşmuşlar. Evet. Bir sonraki inceleme, e, izlenimlerimizde görüşmek üzere.